Bitim bitmez bu vadide zaman içinde kabileler çoğalmıştır. Mekke Araplar için en gözde mekan olmuştur. Zemzem'i kim bilir kaç yüzyıl sonra bulma şerefine nail olan Haşim oğullarından Abdülmuttalip ise şimdi her zamankinden daha sevinçlidir. Fil vakasının hemen ardından torunu Muhammed dünyaya gelmiş, Mekke'ye umut olmuştur. Onu kucağına alarak Kabe'yi tavaf eder. Akabinde görülmedik bir ziyafet verir. Atası Hazreti İbrahim'in mirası, Allah'ın mekanlardan seçtiği bu mükerrem şehir, Kabe'nin üzerinde yükseldiği bu emin belde onunla tekrar aydınlığa kavuşacaktır. Kabe etrafındaki putlardan bir gün onunla kurtulacaktır. Çünkü Mekke Allah'ın şehridir.